Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. EYT ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Herkesi kesen, herkesi rahatsız eden, hepimizin geleceğini karartan bir durum.
Traktörler icra, inekler icra,
Hani aynı gemideyiz diyorlar ya sıkıştıklarında, yani zulmediyorlar ediyorlar dönünce hakikaten ekonomi gemisi öyle bir gemi ki o su aldığında içinde bulunan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kimsenin canını kurtarması mümkün değil.
İşsiz sayısı artmış, çocuğuna ekmek götüremeyen baba kan ağlıyor. Emeklilikte yaşa takılmış 5 milyon insan evine ekmek götüremiyor. Gardiyanlar haklarını alamamış. Uzman çavuşlar hakkını alamamış.
Bu yüzden çok önemli. İşsizlik aynı dövizdeki artış gibi tek adam rejimi boyunca, yani 24 Haziran tarihinden itibaren kontrol edilemez bir şekilde ileriye gidiyor.
Sağlıkta görev yapanlar döner sermayeden paylarını alamamış. Bugün bir doktor bana mesaj atıyor. Bunu inanır inanmaz birileri. Cumartesi pazar günleri taksiye çıkmaya başladım diyor. Doktor. Şimdi siz böyle bir ülkede yarattığınız gündeme bak.
Kaldı ki işten çıkarmayı yasaklayan Covid döneminde işten çıkarmayı yasaklayan bir yasal düzenlemenin koruyuculuğuna rağmen böyle gidiyor.
Çöpten 250 bin insan mağdur. Mart ayına kadar süre vermişler.
Bugün esas TÜİK'in verdiği rakamlar içinde bile artık genç işsizliği %30'a yaklaştı, %26'ları buldu ki TÜİK'in rakamları nasıl makyajladığını biliyoruz.
Hapise girmezsiniz, borcunuzu ödersiniz. Nasıl ödeyecekler? İş mi yaptılar? Ticaret mi var? Bir yer mi açıp da onlar çalışmadılar, çalıştırmadılar? Dolayısıyla bu insanların derdini gündeme getireceğiz.
Ve geniş tabanlı işsizlik denen, yani TÜİK şöyle yapıyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar 5 milyon. 50 yaşını bitirmişler.
Geçen ay iş arıyormuş, bu ay iş aramaktan yılmış.
25 yıl, 30 yıl prim ödemişler.
Cebinde parası olmadığı için iş aramaya gidemeyeni bile işsiz olarak saymayan, işsiz olarak görmeyen bir yaklaşım var TÜİK'in.
4447 sayılı yasayla hakları gasp edilmiş. Söylemeyecek miyim? Söyleyeceğim. Esnaf vergisini ödeyemiyor. SGK'sını ödeyemiyor.
Ve böyle olunca geniş tabanlı işsizlik denen, iş arayanları, iş aramaktan yılmış olanları veya ikinci bir işte çalışanları, yani örneğin atanamamış bir öğretmenin geceleyin taksi kullanmasını bile işsizlikten saymayan bir anlayış var.
Aldığı kredi, 6 ay önce kredi vermişler. Şimdi hükümet övünüyor. Kredi verdi. Tamam verdiniz, Allah razı olsun. Ama verdiğiniz krediyle para kazanamadı ki insanlar. Sadece borç ödedi. Sadece kira ödedi. Sadece vergi ödedi ve esnaf battı, batıyor.
Geniş tabanlı işsizliğe baktığınızda %34-35 olarak hesaplanıyor.
Servis esnafı 365 bin kişi Türkiye'de.
Bu da her 3 kişiden birinin gerçek anlamda işsiz olduğunu gösteriyor.
Kahveci esnafı 750 bin kişi Türkiye'de. 750 bin esnaf. Yanında birer kişi çalışsa 1,5 milyon insan.
Bir ülkenin taşıyamayacağı bir yük bu.
Diyorlar ki hem pandemi salgın oldu hem de Türkiye'nin kaynakları bu kadar.
Şimdi bir de bizim bir takım hassasiyetlerimiz var. Biz Çalar Saat ailesinin de Özgür Bey.
Türkiye'nin kaynakları bu kadar derken öbür taraftan
Çünkü verilmiş sözleri takip etmemiz gerekiyor. Yani
Bizim CHP ailesinin de öyle bir hassasiyeti var.
mesela Ordu Büyükşehir Belediyesi 3 gün önce 2 milyon liralık reklam ihalesi yapıyor.
biz şimdi şunu düşünüyoruz. Diyoruz ki halkımızın haklı talepleri var ve bu taleplere ilişkin verilen sözleri biz takip edeceğiz.
Türkiye'nin kaynakları bu kadar denilen bir ülkede reklam ihalesi yapıyor.
Kesin.
Gazetecinin görevi bu.
Ordu Büyükşehir Belediyesi reklam ihalesi için 2 milyon liralık ihale açıyor.
Savaş Yıldız yönetmen koltuğunda bir görsel hazırlamıştık.
Ortada bir şey yok.
Ne var ortada?
Şimdi internet haberde bunu gördüm.
Neyin reklamını yapacağız?
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan kira eleştirisi, polisler İstanbul'a gitmek istemiyor.
Sokakta insan yok. Her taraf kapalı. Reklam ihalesi açıyor.
Diyor ki İstanbul, Bodrum gibi yerlere gitmek istemiyorlar çünkü maaşı oraya gidecek diye.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na teklif ediyorum. Kahveci esnafına devlet 750 lira veriyorsa,
Doğru.
Bir de bununla bağlantılı dün TGRT'de de bu konuda da konuşmalar yapmıştı.
diğer esnaflara 750 lira kira yardımı yapıyorsa, 250 lira da siz yapın dediğimizde para yok diyorlar ama 2 milyon lira reklam ihalesi açıyorlar.
Erken saatlerde verdim. Savaş, hazır mıyız? 3600'e ilişkin verilen sözlerin takipçisi olmak zorundayız.
Veya baktığımızda Türkiye'deki bütün ihalelere baktığımızda 3 milyardan 7 milyardan aşağı ihale yapılmıyor.
Bu kira meselesi sebebiyle İstanbul'a tayin ettiğimiz polislerin %45'i İstanbul'a gitmek istemiyorlar.
Milli piyangodan vergi alınmıyor.
Bir daha söyleyeyim mi?
At yarışından vergi alınmıyor.
İçişleri Bakanı Soylu'nun inanamadığı, bir daha söyleyeyim mi diye açıklamaya çalıştığı durum polisin yaşadığı sıkıntılardan biri aslında.
Ama asgari ücretten vergi alıyorsunuz. Bunları söylemeyecek miyiz? Demokrat Parti işte bunları söyleyecek, söylemeye devam ediyor.
Bunu siz
Demokrat Parti
İstanbul'a tayin istenmeyişinin nedenini yüksek kira olarak gösterirken polisin alım gücündeki düşüklüğü de ortaya koymuş oldu Soylu.
söylediğiniz zaman diyorlar ki kendisi Berat Albayrak'ı çok uzun süre destekledi. Ekranlara çıktı, dedi ki Albayrak'ı çok beğeniyorum, ekonomi yönetimini çok beğeniyorum.
Şimdi çok garip olacak İstanbul'a tayin ediyoruz yani. Ama ben gitmek istemiyorum diyor.
Şu an birçok özel banka, isim vermeyeceğim ama 15 gün gecikmeli ödedi çalışanların aylığını.
Oysa başta polis olmak üzere memurların ekonomik durumunu bir nebze olsun düzeltecek 3600 ek gösterge müjdesini de yine Soylu'nun bulunduğu hükümet vermişti.
Peki siz bu ekonomik kararların sorumluluğunu kime veriyorsunuz? Bu ekonomik kararların sorumluluğunu Berat Albayrak'a yüklersek haksızlık etmek olmaz, etmiş olmaz mı?
Emeklilik ek göstergelerini 3600'e çıkaracağız.
Ben size soruyorum. Yani hazinenin boş olduğunu Naci Ağbal'dan mı duymuş?
Önce 24 Mayıs 2018'de genel seçimden bir ay önce verdi müjdeyi Erdoğan.
Merkez Bankası rezervlerin bittiğini. Sayın Cumhurbaşkanı beyanı o yönde.
Polisler gibi öğretmen, hemşire, din görevlileri de heyecanlandı.
Kendi beyanı yok ki öyle diyor. Ya evet doğru, kendi beyanı tam olarak yok ama rivayet o zaman bir sakat bir yan var.
Seçimden sonra 3600 ek gösterge önergesi meclise taşındı.
Artı ben Berat Albayrak'ı söylerken ben ekonomistim.
Ancak AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
Ben bunu inşallah bir program yapın.
3600 ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de budur.
CHP'nin de ekonomistlerini Faik Öztürk'ü da çağırın. Diğerlerini de çağırın. Karşılıklı tartışalım. Berat Albayrak'ı savunmuş olmak istemem ama ben Berat Albayrak'ı sevdiğimi her defasında ifade ettim.
Mecliste reddedilen önerge yerel seçimler öncesi tekrar hatırlandı.
Nerede olduğunu biliyor musunuz? Beni ilgilendirmediği için ziyaret de etmedim.
Erdoğan bir kez daha söz verdi polislere seçim meydanından.
Hayır, ama şimdi özel hayatımda hiç aramadım, konuşmadım.
Ancak seçim geçti, hala bir adım atılmadı.
Ben şuna üzülüyorum.
Polisler Haziran enflasyonu hesaplanarak maaşlarına yapılan %5,75 zamla geçimlerini sürdürmeye çabalarken onlardan sorumlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan da ekonomik duruma ilişkin o çarpıcı tespit geldi.
Berat Albayrak bu ülkede bakanken eli ayağı öpenler, üç düğme iyilik diyenler, takla atıp amuda kalkanlar ihaleyi şimdi Berat Albayrak'a yıktılar.
Bu kira meselesi sebebiyle İstanbul'a tayin ettiğimiz polislerin %45'i İstanbul'a gitmek istemiyorlar.
Bunun neresi insanlık? Bunun neresi AK Partili dava arkadaşlığı? Dava arkadaşı dediğin dava arkadaşını sonuna kadar savunur.
Tayin edilen polislerin neredeyse yarısının maaşlarıyla kira giderini karşılayamadığı için büyük şehre taşınmak istemediğini söyledi Soylu.
Ben şahsen MHP'den ihraç edildim. Hiç kimse MHP Genel Başkanı hakkında bana laf söyletemez. Hiçbir MHP'li arkadaşıma kötü söz söylemem.
Yani 5200 ila 6000 lira arasında değişen polis maaşının da geçim için yeterli olmadığını ortaya koydu.
Söyletmem. Niye? Ben onlarla kader birliği yaptım. Arkadaşlık yaptım. Dava arkadaşlığı dedim adına.
Şimdi tabii sadece polisimizin değil, mesela öğretmenimizin de meselesi.
Oradan ayrılınca kötü olduğu zaman insanlar demez mi?
Bir öğretmen nasıl gelip İstanbul'da kirada oturacak?
Daha düne kadar iyiydiniz de şimdi ne oldunuz diye. Dolayısıyla Berat Albayrak konusunda cevap vermesi gereken sorumlu olanlar dün Berat Albayrak'ın karşısında amuda kalkanlardı.
Şimdi birincisi, Süleyman Soylu bunları konuşmayacak. Bunları ben konuşurum, ben eleştiririm. Süleyman Soylu yerine getirecek sözü.
Dolayısıyla bu soruyu bana soracaklarına ben Berat Albayrak'ı severken menfaatim çıkarım olduğuna sevmedim.
Bu polisin sahibi kim? Bu teşkilatın başı kim? Hangi bakana bağlı bunlar?
Ben dedim ki Berat Albayrak olmasaydı dolar 10 liraydı, euro 12 liraydı.
Süleyman Soylu sanki hala da Demokrat Parti'de siyaset yapıyormuş da muhalefetteymiş gibi konuşamaz.
Ekonomiyi biliyor dedim, inanıyorum dedim, güveniyorum dedim.
Ya yerine getirecek ya ayıbıyla oturacak, susacak.
Bildiğim ekonomik bilgilerden dolayı bunu söyledim.
Her şeyde diyor ya, tek adam rejimini övüyor.
Türkiye çok daha kötüye giderdi dedim.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde, Cumhurbaşkanımızın emrinde her şey çok hızlı oluyor.
Faizi birileri haram diyerek artırmayıp Berat Albayrak artırmak istediğinde baskı yaptığını söylemek istedim.
Hadi yarın sabah bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapın bunu. 1 Ekim geliyor.
Ama gün geldi haklı biz çıktık yine.
1 Ekim'den sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde, pozitif gündeminde en baştaki meseleler hükümetin, daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan'ın söz verip de halen yerine getirmediği işler var.
Niye %17'ye çıktı faiz o zaman? Niye %17'ye çıktı? Yani faizin haramlığı ortadan mı kalktı? Vahiy mi geldi yeni faiz bu sıkıntılı dönemde artırılabilir diye vahiy mi geldi?
Birincisi 3600 ek gösterge.
Niye %17'ye çıktı? Hani faiz haram diye.
Böyle bir büyük yalan, böyle bir büyük vaat dünya siyaset tarihinde yoktur.
Faiz lobisi var diye ülkede, dünyada. Faiz lobilerine karşı mücadele edecek İşte biz Demokrat Parti olarak bunları söylüyoruz.
Polisleri kaçtır kandırıyor ya?
Ama Cemal Engin Ekonomik reform.
6 seçimdir polislere 3600 ek gösterge.
Siz bu iktidarın bir ekonomik reform yapacağına inanıyor musunuz?
En son 24 Haziran'da geldiğimizde ilk işimiz demişti.
İnanmak istiyorum. Hukuki reform yapması da inanmak istiyorum.
Hatta yanılmıyorsam Eskişehir mitinginde meydandaki polisleri şahit tuttu.
Yaparlarsa, başarılı olurlarsa mutlu olurum.
Burada görev yapan emniyet mensubu arkadaşlar var dedi.
Ama diyorum ya şimdi hep geliyoruz oraya takılıyoruz.
İlk işimiz 3600'ü çözeceğiz dedi.
Cemal Engin bunları
Tutmadı. Öğretmenlere sözü var, tutmuyor. Din görevlilerine sözü var, tutmuyor.
Dün söylediğim için Milliyetçi Hareket Partisi'ne ihraç edildi.
İnfaz koruma memurlarına sözü var, tutmuyor.
Ama dün bir söylüyordum.
Bunun dışında pek çok memurun bu 3600 ek göstergeye ihtiyacı var, bu sözü tutmuyorlar.
Şimdi beş söylüyor. Niye zincirleri kırdım?
Ondan sonra İstanbul'a polis tayin edemiyor.
Rahatladım, demokrat oldum. Daha önce ne demokrat oldunuz Şevval Bey?
Bunu söyler mi bir İçişleri Bakanı? İnsan utanır biraz. Çık ya 3600 ek göstergeyi bugün çöz ya da sus.
Daha önce her attığım TV'de hesap veriyordum.
Ya da sen söylüyorsun da yapmıyorlarsa de ki ben bu çocukları bu kadar zor.
Şimdi gene vereceksiniz. O dünya değişmez. Şimdi bir ekonomik gerçeklik meselesini anlatıyorsunuz.
Gezi olur 2 ay sokakta yatarlar.
Sokağın gündemini anlatıyorsunuz.
Maç olur günlerce sokakta yatarlar.
Bir de tabii yoksulluğun bir kaynağı olarak kötü yönetim kadar yolsuzluk meselesi de Türkiye'de çok konuşuluyor.
Seçim olur öncesinde sonrasında. Seçimden sonra sandıklar korulacak. Polisler başında.
Yani kelimeyi ister yolsuzluk olarak kullanalım, ister kaynakların israfı olarak kullanalım.
Sürekli 36 saat duruyor, 8 saat uyuyan polisler gördüm şu İstanbul'da. Yemin ederim kaskını yastık yapıp yatan polis gördüm ya.
Geçen akşam mesela Ahad Andican bir tweet attı. Gördünüz mü bilmiyorum, İYİ Parti milletvekili.
Böyle bir şey olmaz. Bir de çıkmış muhalefet partisinde siyaset yapar gibi anlatıyor.
Ziraat Bankası 2014'te 1.6 milyar parayı kredi olarak alanların
Doğru değil. 2. Emeklilikte yaşa takılanlar.
EYT.
kredisini
EYT. Bu konuda AK Parti böyle seçim yaklaşırken yumuşar gibi yapıyor.
ödemesini ortadan kaldırmış ya da para ödememiş.
Kesin bir söz vermiyor.
Şimdi bu büyük bir iddia.
Burada haksızlık yapmıyorum ama kesin söz veren biri var.
1.6 milyar. Çok büyük bir iddia.
Kim o?
Yani hani bu nasıl, ben mi?
Milliyetçi Hareket Partisi. Arzu Erdem'in verilmiş kanun teklifi var 24 Haziran'dan sonra.
Yani tabii ki de treni de gönderelim. Haziran'dan Bunu ödettirmeyen de, bunu tahsil etmeyen de, bunun hesabını vermeyen de en hafif tabirle Allah onu perişan edecektir.
Verdiğinde de alkışladık. Getirin destekleyeceğiz dedik. MHP'li bütün siyasetçilerin ve MHP Genel Başkanı'nın herkesin huzurunda açıkladığı seçim bildirgesinde var EYT.
Bir okuyalım, izleyicilerimizin bir bölümü ilk defa duyuyor olabilirler.
Biz bugün mecliste AKP hariç topladığımızda 300'ün üzerinde milletvekiliyiz kardeşim.
Dün akşam İYİ Parti milletvekili, çok değerli de bir akademisyendir, mutlaka tanıyorsunuz, Ahad Andican'ın tweet'i.
MHP teklifini getirdiği anda EYT geçer. Biz getirdik, reddettiler.
Zaten 37 bin beğeni almış, 11 bin kere retweet edilmiş.
İYİ Parti getirdi, reddettiler. HDP getirdi, reddettiler.
Ziraat Bankası 2014'te Virgin Adaları'ndaki bir şirkete
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi kanunu gelsin, biz oy vereceğiz diyoruz,
Evet.
1.6 milyar
getirmiyorlar. Böyle bir şey yok.
Bir şey diyeceğim.
dolarlık kredi açmış.
EYT'nin takipçisi olacağız.
Sayıştay'a göre borç ödenemiyor.
Özgür Bey, siz parlamentoda çok etkilisiniz. Her kesimle de ilişkiniz var.
Sorular: bu şirket kimin?
MHP'nin grup başkan vekiliyle falan konuşun, getirin.
Krediye kimler aracı oldu?
<laughs> Şimdi İsmail Bey, Erhan Usta MHP'nin grup başkan vekiliydi.
Bir devlet bankası bir vergi cenneti şirketine bu hacimdeki bir krediyi niçin verir diye sormuşlar.
İYİ Parti'nin teklifi geldi. Erhan Usta dediğiniz gibi grup başkan vekili olarak dedi ki bizim de sözümüz var, oy veririz dedi.
Parlamentoda cevap: ticari. Şimdi bu 1.6 milyar doları veren
Erhan Bey beyefendi bir adamdır ve sözünün eri bir adamdır.
Bürokratik geçmişten geliyor.
Ziraat Bankası Genel Müdürü Çiftçiye ne verdi?
Hep birlikte oy verdik biz. Türkiye'de altyazılar, emeklilikte yaşa takılanlara müjde.
Çiftçiye ne verdi? Esnafa ne verdi?
Evet.
10 bin lira kredi almak isteyenden 100 bin lira aracını ipotek almaya kalktı.
Ortalık ayağa kalktı. Birinci oylamada geçti. İkinci oylama olacak. İkinci oylama 1 saat 45 dakika içinde ne oldu biliyor musunuz?
Tepki gösterdik de düzelttiler.
Erhan Usta'yı Devlet Bahçeli görevden aldı.
Tarım krediye borcu olan çiftçinin faizi %30.
EYT'ye sözünü tuttu diye.
%30 faizi.
Şimdi İYİ Parti'ye katıldı. Biz de tebrik ettik.
%6'ya düştüğü zaman da %30.
Daha sonra da MHP'den ihraç ettiler Erhan Usta'yı.
Yapılandırma yaptılar.
Bu sözü tutmak isteyen, hani diyorsunuz ya, konuşsanıza grup başkan vekili sözü tutmak isteyince partiden atıldı.
Faizler %16. Yapılandırma yaptık diyorlar ya, vergi yapılandırması. 1.6 milyar doları
MHP'deki
Ha,
tahsil etseler, 1.6
başkalaşım, değişim akıl
bir daha olmaz diye.
milyar doları, 1.6 milyar dolar.
alır gibi değil yani. Akıl alır gibi değil. Böyle bir şart altında.
Büyük para. Ya toplama çarpma şimdi hakikaten yaklaşık 1,5 katrilyon.
Şöyle sorayım mı size? Diyelim 2023 veya 2022'de bir seçim oldu ve sizin içinde bulunduğunuz ittifak kazandı.
Rejiden rica edeyim, çok ciddi para yani. 1,5 katrilyona yakın, 1,5 katrilyona yakın bir para.
İktidara geldiniz.
1,5 katrilyon.
Ya çiftçinin bu kadar borcu yok o zaman.
İşte Saadet, İyi Parti, kim varsa.
Yoksa. Siz seninle o zaman.
Bütün o saydıklarınızın toplam borcuna
Siz bu EYT meselesini,
Denk gelmez.
denk gelmez.
3600 meselesini çözer misiniz?
KYK'lılar, EYT'liler, çiftçi,
Kendi içimizde kavgaya başlarız.
Tabii.
esnaf.
Önce hangisini çözeceğiz diye.
Şimdi EYT'liye diyor ki hazine yok, kaynak.
İçişleri Bakanımız 3600 diye masaya yumruğu vurur Milli Eğitim Bakanı ile birlikte.
Servis esnafına dedik ayda 2000 lira
Hı?
Öbür taraftan biz de deriz ki EYT'ye sözümüz var.
para verin dedik bir yıl boyunca. Kredileri erteleyin, ödemediler.
Birinci iş bu.
Bugün bir haber okudum.
İlk hangisini yapalım diye kavga ederiz. Bunlar gibi verdiğimiz sözü tutmazlık etmeyiz.
Hakikaten facia.
Bunun dışında
936 kolej kapanmış.
Evet.
toplumun bütün kesimlerine verilmiş, örneğin ÖTV'siz,
3000 öğretmen işinden olmuş. Evet. 2000 personel sokakta kalmış.
Öğrenciler de öyle.
KDV'siz mazot sözü bizim sözümüz.
Restoranda
Çiftçiye.